Evet değerli Anadolu Haber izleyicileri, şu anda Niğde Belediyespor Tesislerinde Ahat Hoca ile birlikteyiz. Ahat Hoca ile sezonun son iç saha maçı ile ilgili değerlendirmeleri sizlerin huzurunda yapacağız. Ahat Hocam, öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz deyiz, teşekkür ediyoruz. Hocam, e, malum sezonun son iç saha ma- maçını Turgutlu Spor'la gerçekleştireceksiniz. Niğde Belediyespor bu maça nasıl hazırlandı?
Ee, şöyle söyleyelim, e, stresli, sıkıntılı bir sezonun içerideki son maçını oynayacağız. Ee, öncelikli olarak e, taraftarlarımıza bu stresi, sıkıntıyı yaşattığımız için buradan üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum. İnşallah e, pazar günü bu stresli ortama son noktayı koyacağız. İyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Ee, İnşallah hafta sonu taraftarlarımızı e, tribünlere bekliyoruz. Onlara da bir galibiyet hediye etmek için mücadele edeceğiz.
Peki hocam, e, Turgutlu maçını kazanmanız durumunda e, ligde kalmayı garantiliyorsunuz.
Evet.
Siz gelmeden önce ligden düşeceği tahmin edilen Niğde Belediyespor, Niğde Belediyespor'da siz geldikten sonra neler değişti?
Ee, şimdi şöyle söyleyelim. Tabii ki biz e, geldiğimiz zaman özellikle ikinci yarı galibiyet alamamış, e, oyuncuların biraz güven eksikliğinin hissedildiği bir ortamda göreve başladık. E, bu güvensizliği ortadan kaldırıp oyunculara özgüven verdiğimizi düşünüyorum. E, taraftarlarımıza da işte mücadelemizle, kazanma arzumuzla daha iyi bir Niğde Belediyespor izlettirdiğimizi düşünüyorum. Bunlar olunca kendiliğinden saha sonuçlarına da yansıdı. E, tabii zaman zaman e, kısıtlı kadromuzla eksik ve sakat oyuncularımızın olduğu haftalarda oyunumuz çok memnun edici olmasa da geldiğimiz nokta itibariyle ben e, gösterilen performanstan dolayı oyuncularımıza tekrar buradan teşekkür ediyorum. İnşallah hafta sonu da güzel bir oyunla e, içerideki son maçımızda e, Niğde Belediyespor'a layık bir oyunla ligi tamamlamak istiyoruz.
Peki hocam, son maçınızda, içerideki son maçınızda nasıl bir tribün görmeyi hayal ediyorsunuz?
Yani son içerideki oynadığımız son iki maç, özellikle tribün görüntümüz, taraftarlarımızın maça ilgisi gerçekten memnun edici. E, tabii oraya taraftarın sayısını artırmak e, biraz da bizlerin elinde. İşte oyuncuların mücadelesi, iyi oyun oynama arzusu e, tribünlerde de seyirci sayısını biraz artırdı. E, İnşallah Pazar günü de oraya yine gelen taraftarlara memnun edici bir oyun oynamak için elimizden geleni yapacağız. Ben taraftarlarımızı e, bu seneki son maçımızda tribünlere bekliyorum.
Ya buradan da taraftarlara mesajımızı vermiş olduk bir yerde.
Tabii tabii. Yani bekliyoruz inşallah, onları mahcup etmemek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Peki, e, Niğde halkının merak ettiği son soruyu da soralım size. Niğde halkı, Niğde Belediyespor'u yeni sezonda nasıl bir durumda görecek desek, nasıl bir konumda görecek?
Yani şimdi bu senenin son iki maçı. Ee, bu iki maçtan sonra tabii ki bir planlama olacak ee, bir dahaki yılla ilgili. Tabii bu işin ekonomik boyutu var. Ee, bu sene Emrah Başkan'ın e, desteğinin haricinde işte esnaflardan ya da işte büyük iş adamlarından öyle cüzi destekler var. Büyük destekler alamadığını düşünüyorum ben kulübümüzün. Ee, yukarı hedefleri oynayabilmek için ekonominin biraz daha yukarıya taşınması gerekiyor. Ee, bunlar dediğim gibi bu iki maçtan sonra değerlendirilecek, oluşacak tabloya göre olabilir. Ee, şu an e, benim bir teknik adam olarak şöyle olur böyle olur demem e, biraz yanlış olur. İnşallah iyi bir yönetim, yani iyi bir te, e, yönetim kadrosuyla e, daha başarılı, hedefleri olan bir Niğde Belediyespor biz arzu ediyoruz. Taraftarlar da arzu ediyor. İnşallah Niğde'nin ileri gelenleri de bunları göz ardı etmez. E, bu takımın arkasında yer alırlar, destekçisi olurlar diye düşünüyorum.
Umarım diyelim biz de.
Umarım inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak e, izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben taraftarlarımıza özellikle ve bizi izleyenlere tekrar söylüyorum, yani stresli bir sene geçti. Ee, bu stresli kısmın son bölümünde biz yer aldık. Ee, buradan önce bu stresli ortamdan dolayı üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum. İnşallah pazar günü bu stresli ortamı noktalayacağız. Hedefleri olan, daha iyi işler yapan bir Niğde Belediyespor için burada biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Maçlarımıza bize desteğe devam etsinler. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz biz de.